Kızılcık Şerbeti'nden bomba bir fragman yayınlandı ve bu videoda fragmanın analizini detaylı olarak yapacağız. Aynı zamanda gelecek bölümlerde olacak olaylar hakkında sizlere bilgiler vereceğiz. Başlamadan önce Kızılcık Şerbeti'ni severek izleyenler ama ilk sezonlardaki kadar zevk vermiyor diyenler mutlaka videomuzu beğenin ve kanala abone olun. Bakalım kaç kişi aynı düşüncedeyiz. Görkem'in kurduğu oyunlar işe yarıyor ve bu bölümde Pembe'ye atılan iftira sonucunda Pembe evi terk edecek. Fatih bu işin peşini bırakmayıp Mustafa'nın ev tuttuğu kadını zorla konuşturarak gerçeklere ulaşacak. Heves diziden çıkacağını kendi ağzıyla söylüyor ve yurt dışına gideceğini söylüyor. Heves bu şekilde diziden ayrılacak ve ardından çok çok kısa zaman içinde Giray da diziden ayrılacak. Fragmandaki en önemli sahne kesinlikle Kıvılcım'ın gerçeklerin farkına varıyor olması. Kıvılcım gittiği her ortamda Cemal'i görmesinden dolayı telefonlarının dinlendiğinden şüpheleniyor ve Kıvılcım bunun üzerine kendisini geri çekecek, Cemal'le arasına biraz mesafe koyacak ve bu Cemal'i delirtecek. Dizideki olayların biraz daha hızlanması gerektiğini düşünüyoruz diyerek sizlere veda edelim. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.